Merhaba arkadaşlar. Dün gece yine sahilde değerli eşya araması yaptık. Şu şekilde genelini çekeyim. Şuradan başlayayım. Şöyle bir devre parçası. Şunlar diğer çöplerimiz, bolca bira kapağı. İskele çevresinde bunları bulduk. Cıvatalar. Şöyle mermi kapçığı. Şöyle bozuk paralarımız yine bolca. Şunlar bolca toka, gözlük parçası şu şekilde. Geri kalan kısmı yoktu. Sanırım orasını sahibi bulmuş. Şöyle bir darak. Bunu tabi çıplak gözle bulduk. Cihaz bunu <laughs> örtmüyor, plastik. Şöyle bir oyuncak araba. Otobüs. Düğme. Şöyle bir kolye ucu bulduk. Metal. Demir. Büyük olasılıkla oksitlenmiş zaten. Şöyle bir kolye ucu bulduk. Büyük ihtimal bakır. Şöyle küpeler var. Küçük küçük. Taşı güzel. Şöyle bir tane daha. Bunun eşi var. Bir de şu. Biraz bunun taşı düşmüş. En son olarak da şöyle yüzüklerimiz. Bakır yüzük. Oksitlenmiş zaten. Şöyle bir tane daha bakır yüzük. Bayan yüzüğü. Bu da aynı şekilde oksitlenmeye başlamış. Şöyle bir tane gümüş alyans. En son olarak da iki tane altın yüzüğümüz var. Şu şekilde. Bu yaklaşık iki gram civarında. Şöyle bir tane daha. Bu da üç dört gram arası. İkisi de on dört ayar. Yorumlara ne kadar kaç gram geldiğini yazarım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.